Arkadaşlar merhaba. Yine bir mucize ile karşılaştım. Şurada bir hareket var. Şu an durdu ama ben size ne olduğunu şimdi söyleyeceğim. Bakın bu saksıdan çıkardım bu çiçeği. Burayı da kazıyorum oraya dikmek için. Böyle bir yer. Taşların arasında. Şimdi gelin görün. Ben toprağa vurdukça ne çıktı içinden. Bakar mısınız? İnanılır gibi değil. Yıllardır su kaplumbağası besliyorum. Şunlara bakar mısınız? Cinslerini bile bilmiyorum. Çünkü bende iki üç tür var. Tahmin ediyorum sarı benekli yerli cins su kaplumbağaları. Ee, burası sert bir toprak. Dolayısıyla aslında bunlar deniz kumu gibi kumlara yavruluyorlar, yumurtluyorlar. Ee, buradan muhtemelen yavrular çıkamadı. Burada arkadaşlar tabi havalar soğudu, biraz serinledi. Bunlar toprak altındalar. Ee, biraz inceleyince canlı olduğunu anladım. Ee, ama hemen videoda çekmek istedim. Bu arada hala toprak altında varlar. Çünkü buradan bir hareket, bakın. Neredesin? Evet. Hadi sen daha canlısın diğerlerinden. Nereye? Nereye? Aman Allah'ım. Bu iyice canlı. Bu iyice hareketli. Merhaba. Merhaba, hoş geldin. Hoş geldin. Çok tatlısın. Yüzünü temizliyor. Çok tatlısın. Daha var mısınız orada? Evet. Ben sizleri ilk önce bir yere koyayım. Evet, sen en hareketlileri sensin ama diğerleri de başladı. Biraz güneşte kalın. Biraz güneş. Ama tavuklar da gelmesinler. Sen de orada kal. Ne oldunuz? Şu an dördüzsünüz. Ben ama hala burada bir şeyler görüyorum. Gel. Aman Allah'ım, kaç tane çıkacaksınız siz?
Bu arada çekebiliyor muyum güzel bilmiyorum. Çünkü odağım onlar. Kaç oldunuz? Beş. Çok tatlısınız. İyi hadi. Hareketlenin bakalım biraz. Dur bakalım, ben burada bir şeyler görüyorum hala. Evet. Bir tane daha. Kaç tane yumurtladın sen? Ah. Altı. Başka var mısınız? Evet. Yedi. Güneş de vuruyor. Ben size gösterebildiğimden de emin değilim. Evet, yedi oldular. Şimdi burayı kazıyorum elimle ama korka korka, elimle korka korka kazıyorum ama ben buraya kazmayla saldırdım yani. Kazmayla bakar mısınız? Bununla dandun giriştim. Çok şükür bir şey olmadı. Tabii daha ne kadar varlar bilmiyorum. Ama evet, bir tane daha var. Tamam, gel. Sen de gel. Kaç oldunuz? üç, altı, yedi, sekiz. Aman Allah'ım ya. Çok tatlısınız. Bu arada fondan bir kuş ötüyor. Geliyorsa sesi. Şimdi ne yapayım? Burayı biraz kaldırayım. Evet. Hala kazdıkça yumuşak bir şeyler var gibi. Siz nasıl yaşadınız o toprağın altında? Ben bulmasam ne olacaktı? Gerçekten inanılır gibi değil. Bir yere çiçek ekmeye kalkıyorum. Topraktan çıkanlara bakın. Yok, buralar daha sertleşti toprak. Heh, burada bir şey yumuşak.
Harikasınız. Harikasınız. Ama çok cesaretli kazamıyorum buraları. Herhalde bu kadar. Gelme. Gelme. Diğerleri kazdıkça bunlar da solucan bekliyorlar. Gelme buraya. Aman Allah'ım. Evet, ne yapalım sizi? Biraz su ister misiniz? Aman Allah'ım. İşte sürpriz. <laughs> Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Aman aman aman. Gel. Sen de gel. Bakın farklarına. Bakın farklarına. Bu da kara kaplumbağası. Ama bu ee, geçen senenin yavrusu. Bu yaz karşılaşmadım yavru kaplumbağalarla. Aman Allah. Sen de nereden çıktın? Ah, iki oldular. Gerçi bu yaz evet bir tane yavru kaplumbağayla karşılaştım ama maalesef ölüydü. Çok küçüktü. Hadi iki oldunuz. Kara kaplumbağaları, su kaplumbağaları. <laughs> Etrafa baktıkça çıkıyorlar. Siz ikiniz... Hadi ben aldığım yere koyayım sizi. Tamam hadi. Rahatsız etmiyorum. Tamam. Hadi bay bay. Baksanıza. Vallahi bu yeni bile olabilir. Çünkü ben o geçen seneden bu daha küçük. Bilemiyorum artık, o kadar çoklar ki. Şimdi sizi de bir suya koymak lazım. Burada bir durdurayım videomu.